Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Ali bin İsa El-Kehhal'i tanıtacağım. Göz hastalıkları üzerine yaptığı çalışmalarla ün kazanan Ortaçağ İslam dünyasının en büyük hekimlerinden birisidir. Batı dünyasında genellikle Jesu Ali olarak tanınan Şerefeddin Ali bin İsa'nın hayatıyla ilgili bilgiler çok azdır. Bazı kaynaklarda Hristiyan olduğu kayıtlı ise de bunun taşıdığı İsa Jesu adından kaynaklanmış olması muhtemeldir. Öğrenimini Bağdat'ta Ebu'l-Fereç bin Tayyip'in yanında yapmış, mesleki çalışmalarını da yine Bağdat'ta devam etmiştir. Eserinde cerrahlara verdiği öğütlerden deontolojik kaidelere çok riayet eden dikkatli ve basiretli bir hekim olduğu anlaşılmaktadır. Hayat hakkındaki bilgilerin azlığına karşılık Tezkiretü'l Kehhalin fil Ayn ve Emraziha adlı eseri bugün eksiksiz ulaşabilmiştir. Kısaca Tezkire veya Tezkiretü'l Kehhalin olarak bilinen bu kitap göz ve göz hastalıkları konusunda yazılmış ve günümüze kadar gelebilmiş Arapça eserlerin en geniş ve en eskisidir. Ali bin İsa kitabının ön sözünde eserini yazarken başta gelen ve Huneyn bin İshak olmak üzere Hipokrat, Dioskorides, Oribasius ve Paulus'un eserleriyle kendi tecrübelerinden ve hocalarının bilgilerinden istifade ettiğini belirtmektedir. Tezkiretü'l Kehhal'in 3 bölümden meydana gelmektedir. Birinci bölüm gözün anatomi ve fizyolojisini, ikinci bölüm göz kapakları, gözyaşı bezleri, kornea ve UVA'nın hastalık ve tedavileriyle katarakt ameliyatını, üçüncü bölüm ise gözün iç hastalıkları başlığı altında miyopi, hipermetropi, gece gündüz körlüğü ve şaşılık gibi görme bozukluklarıyla lensler, görme sinirleri ve retina gibi gözün çeşitli kısımlarına ait hastalıkları ihtiva eder. 132 çeşit göz hastalığı tarifinin yer aldığı kitap, genel sağlığın korunması için yapılan bazı tavsiyeleri ve alfabetik şekilde tasnif edilmiş 141 basit ilacın göze etkilerini açıklayan bir kısımla sona ermektedir. Eserin orijinal yönlerinden biri de o güne kadar bilinen lokal anestetiklerin yanı sıra ağrılı ameliyatlarda ilk defa adamotu ve afyon buharı gibi genel anestezi yapan maddelerin yardımıyla göz ameliyatlarının nasıl yapılacağını tarif etmiş olmasıdır. Tezkiretü'l Kehhal'in yazıldığı 11. yüzyılın başlarından itibaren büyük ilgi görmüş ve tamamının veya bazı bölümlerinin çeşitli şerhleri yapılmıştır. Hayat hakkında fazla bilgiye sahip olmadığımız Ali bin İsa ömrünü Bağdat'ta geçirdi. Ebu'l-Fereç bin Tayyip'ten dersler aldı. Doktor olarak çok dikkatli, ileri görüşlü ve insani düşünceliydi. Rabbim Ali bin İsa gibi tıp tarihine adını yazdırmış, buluşlar yapmış hekimlerimize rahmetiyle muamele etsin. Günümüz insanına bu buluşları yapan hekimlerin, mucitlerin en güzel şekilde örnek olmalarını, hayat kolaylaştırıcı işler yapmalarını Yüce Rabbim bütün ilimle uğraşan, bilgiye susamış nesillerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.